Evet, YouTube'un en saçma kanalına hoş geldiniz. Ben Zafer. Bugün ne yapıyor? Bugün sizler birlikte Madout kapanmış. Bunu şimdi öğreniyorum. Evet, Madout kapanmış. Madout kapanmış. Bunu şimdi öğreniyorum. Birazcık durgunum. Madout'umuz kapanmış. Bayağı kötü hissediyorum. Şu webcam'i de kapatayım. Madout'umuz kapanmış. Maalesef yapacak bir şeyimiz yok. Yapımcıya Rusça yorum yazdım. Bakın, yapımcı Rus. Rus olduğunu biliyorum ve Rusça şeyler yazdım. Ama yine de yapımcı siklemedi. Gördüğünüz gibi ben burada yazdım. Rusça ne dedim? Ben bu oyunu çok seviyorum. Lütfen bu oyunu geri açın dedim. Bu oyun benim favori oyunum dedim. Ama hala yapımcı bir bak 76 saat oynamışım bu oyunu. Bugün oynamaya karar vermişim. Bakın şimdi Madout'u şimdi yükledim. Bu oyun kapanmış. O yüzden böyleymiş. Bu arada Madout oynayanlar bilgisayardan oynayanlar için bu bir çözüm değil. Çözümümüz yok maalesef. Madout kapanmış. En çok üzülen benim. Çünkü bu Türkler yarısı seviyor, yarısı sevmiyor. Ya, yarısı sevenler vardır da pek oynamıyordur benim gibi, böyle bayağı çok deli gibi oynamıyordur. Ben oyuna giriyorum. Oyun server'a bağlanamadı diyor. Bütün arabalar da boşa gitti gördüğünüz gibi. Oyun böyle diyor. Connect to server diyor. Yani server'a bağlanamadı. Server bulunamadı diyor. Oyun böyle oldu. Benim de canım sıkıldı. Oyuna gireyim dedim. Yapacağımız bir şey yok. Oyun kapanmış. Kapandığında şöyle bir şeyi var. Yaşa şuralar falan sana söyleyeceğim zaten. Tek aramayı değil. Şuraları falan. Bakın şuraya Madout. Ananı sikeyim, yanlış yazdım. Evet. Ücretsiz. Closed. Yani kapanmış. Kapalı. Kapalı. Açılsın diye. 17 Haziran'da yazmışım en son. Tövbe estağfurullah. Hoparlör olduğu için kalite düşük olabilir. Evet, gördüğünüz gibi oyuna çok tavsiye ediliyor. Acayip çok olumlu bir oyun. Ama niye böyle olduğunu ben de anlamadım. Oyun çok güzeldi. Yani bunu benim Rusça anlayan takipçim varsa yapımcı lütfen bir yalvarsın. <laughs> Ben bu oyunu çok seviyorum, ne yapayım. Neyse, evet, bu arada 90 abone olmuşum, çok teşekkür ederim. Kötü haber bu. Kötü haberdi bu. Yani bana göre kötü haber, size göre kötü haber olmayabilir. Çünkü size göre şey haber bu. Siktir amına koyayım, bu da anca böyle videolar bir oyun için üzülüyorum amına koyayım diyorsunuz bana.
Bir oyun için üzülür mü? Ben o oyuna yıllarımı verdim. O yüzden üzülüyorum. Yani yazıklar olsun. Yani o kadar oynadım, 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 oynadım. Şimdi buraya kadar. La bir dur sen de ya, vın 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 diye vurduruyor. Evet. Open City'ye ne oldu gençler? Open City hala duruyor. Open City'yi 15 liraya aldım. Bok gibi bu oyun. Bu oyunun şey çıkanları, bu oyunu bir kaldıralım. Şöyle kaldır. Open City yükle diyoruz. Yükleyelim bakalım. Bu zaten az şeyde yüklenir. Bu arada webcam açmadım. Webcam açınca CPU maşallah 19 kullan, haberimiz yokmuş. <coughs> Onun yüzünden CPU çok kullanılıyormuş. Bir de mikrofon gürültü bastırma da bayağı çok CPU kullanılmış. Zaten ben bunları söylerim. Neyse ama geldim. Neyse. Biraz mutluyuz. Birazcık da tabi tamponuz, birazcık daha düzgünüz. Yerin dibindeyiz. <coughs> Madout Open City'yi açalım. Başlatılmıyor. İçerik indiriliyor %44. Öyle bir internetim var ki 24 yıla indiriyor. Gençler çok üzüldüm. Yani biliyorsunuz bu oyunda benim küçüklüğüm geçti. 2020 yıllarından bahsediyoruz. <coughs> 2020 yılında ben 6'ya gidiyordum. Vay be. Şimdi 9. sınıf oldum ve şansa bak. Madout kapanmış. Big City Online'a çok üzüldüm. Kapanmasaydı keşke. Ama Madout Open City gibi bir oyun gerçekten. Bayağı performans düşüklüğü çok. Hiç öyle özenip özenmemiş. Yolların yarısı yok. Şöyle göstereyim size de. Oyunumuz indi. O Steam'de böyle artık söylüyor bu oyun böyle indi şer. Evet, Madout açılsın şöyle. Madout Open City gençler bu. Bunda zaman geçirebilecek bir şey yok çünkü bu oyun benim için çok kötü bir oyun. 15 lira verdim, hiç değmedi. Bak 93 FPS diyor menüde böyle ama girince 30 FPS'e düşüyor. İşte böyle bir sıkıntımız daha var. Evet. Evet, buraya 24 yıl anca yüklüyor. Böyle öyle bir oyun ki. Evet gençler. Madout kapanmış. Onun şerefine bu oyunu oynayalım bakalım. Şöyle şu mor arabayı çalalım mesela. OBS'i denemiş olduk hem oyunda. İyi iyi, güzel güzel. İyisin iyisin OBS. E ile giriyorduk galiba. Oo evet, süper. Sol kapı yok. Sağ kapı yok. Sağ kapı orospu çocuğu. Gel bakalım. Evet, araba fizikleri güzel. Grafikler güzel. Ama Madout Big City Online'dan güzel olamaz.
Vallahi yalvaracağım amına koyayım. Bu MadOut Big City Online'ı çok seviyordum. Online çalışmasa bile benim en sevdiğim oyunlardan birisiydi. Bu da hemen arabanın önüne ne olmuş ya? Devam, bastır bastır. Korna bile yok. İçine girelim. Oha. İşte 15 liraya bunu alıyorsunuz yani. Eli çarpmış. Şöyle bir şey olmuş eli. Lan ne oldu lan? <laughs> Elinize bakmayın. Bak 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 bak. Kanka da şurada 27 CPU kullan. Abi oyunun öyle bir performansı var ki bok gibi performans. Ben şimdi Medout'ta ultralarda 60 FPS almam lazım. Ya da 70 de olabilir. Fırladı. Suyu çok güzel. Dur, suyu güzel bir yer vardı. Bu huyu güzel, bu suyu güzel. Araba, dur, bu oyunun suyu güzel. Dur, akıntı şelalesi gibi bir yer vardı. Bu tarafa doğru gideceğiz. Buraya 20 FPS amına koyayım. Gel. Eski Mars'ın gibi amına koyayım. 20 FPS alıyor. Hadi geç bakalım. <coughs> Evet, şöyle bakıyoruz. Bu oyun bok gibi. 15 liraya değmez. Tabi yapımcı bu kadar yapabilmiş. Galiba bu oyunun ilki Open City dediğine göre. Çünkü bu kadar kalitesiz olamaz. Şehir bile yok gençler. Şöyle bakalım. Şehir bile yok. Sadece bu köy gibi bir yer var. <coughs> Biraz onda da durgunluğum var. Çünkü abi en sevdiğim oyun kapatılmış. Mobil kapatılmadı. Neden PC kapatıldığını ben de anlamadım. Tutmadı herhalde. O yüzden kapattılar. Çekil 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 oğlum, çekil lan. Bu ne lan, fizikler bok gibi. Bu arada yol yok lan. Vallahi yol yok. Abi yol yok. Aa dur lan, dur lan, dur lan. Neyse, evet, burada videomuzun sonuna gelelim. Sizleri çok seviyorum. Like atmayı abone unutmayın. Böyle videoların daha fazlasını istiyorsanız bir like'ınızı alırım. Bu ne lan, çarpılmış la, bu nasıl bir FPS? Neyse, evet, buydu. Saçma video oldu. Kusura bakmayın. Bu arada iyi haberlerimiz de var. Kötü haberlerimiz sıkça olmayacak. İnşallah Allah izin verirse kötüleri Allah bizden esirger. İyileri bize doğru. Ne diyorum? Ne diyorum acaba? Kafa gidik de. Neyse hadi bakalım, görüşürüz. Kafa gidik derken. Neyse, evet. <laughs> Böyle videoların daha fazlasını istiyorsanız bir like'ınızı alırım. Evet, görüşürüz. Tabii şuradan kapatacağız çünkü OBS'i komple silip yeniden yüklediğim için.